Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman önce Yusuf'u sonra da Ziya'yı öldürmek isteyen gölgede saklanan düşmanını arıyor. Yaman kendisi ve ailesi yüzünden düşmanının Nana'yı öldürmeye çalıştığını düşünüyor. İdris Yaman'ın tetikçiyi yakaladığını görünce çok korktu. İdris donuna yapmış olabilir. İdris Yaman'dan hem çok korkuyor, İdris hem de Yaman'ın etrafında dolaşmaya ve Yaman'a tuzak kurmaya devam ediyor. İdris böyle yaparak kendi sonunu hazırlıyor. Yaman'ın gerçekleri öğrendiği gün İdris'in ne yapacağını çok merak ediyorum. Belki de İdris'in sonunu Nana getirecek. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman'ın tetikçiyi konuşturmasının çok zor olduğunu düşünüyorum. Yaman yine hiçbir şey öğrenemeyecek. Nana Yaman'ın her davranışını sorgulamaya başlayacak. Nana bugünden sonra Yaman'ın her davranışının ardındaki düşünceyi anlamaya çalışacak. Nana Yaman'ın öfkeli sesindeki gizlediği kaybetme korkusunu hissedecek. Yaman'ın sert bakışının ardındaki merhametli kalbini görmeye başlayacak. Ferit Yaman'a tetikçiyi bulmasında yardımcı oldu. Ben aslında Ferit karakterini sevdim. Eğlenceli bir karakter. Ferit'in gülüşünün ardında acı dolu da bir geçmişi var. Ben Ayşe komiserin Ferit'e haksızlık yaptığını düşünüyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.